Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'da e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir tane karakter seçeceğim. E, kimi seçsem? Hmm, Miko seçeceğim. Miko, Miko gel bakayım.
One, two, three.
Benim arkadaşlar e, Brawl Stars'a beni bilenler bilir. Benim Brawl Stars'ta en çok sevdiğim harita e, savaş topudur. Çok severim. Futbolu seven bir insan olduğum için savaş topunu da seviyorum yani. Gerçekten çok güzel de internet burada yarrak gibi. Kelepçeyi vur zulüm gel. İnsan insanı böyle sever mi? At at ya, atsana ya.
My jump around on the monkey bars here, huh? Hello, my good fellas.
E, İnsan insanı böyle sever mi? Lan kaç kaç. Aa, oğlum o ne lan?
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Melodi alsana mı? İnsan insanı böyle sever mi? At onu Mortis ya amına. Ha, hiçbiriniz atamadı ama ben atamam. Ben şimdi atmayacağım ama. Onun <laughs> bir an var ya atamadım sandım. Bu şey girmeyecek sandım. Altıma sıçtım. Ultimizi basalım.
You want it, Highness?
Şimdi ananızı sikmeye geliyorum. Atla atla atla. Amına kodumun bulu. Pas ver. Zıpla. Amına koyayım. Gol yiyeceğiz. Helal. Ananı sikeyim ya. Nasıl öldüremediniz o adamı?
Hello, my good fellas.
Bağırma lan.
That's it.
Ya nasıl mermi gitti? Ha öldür öldür öldür. Ananın amı. Kırın şu duvarı artık ya.
Kids, follow mommy. Whoa, time for some Hey, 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 easy fella.
Uç uç uç. Uç, ben artık ebelerini sikeceğim onların. Ananı. Hayır hayır hayır. Yes be. Orada ultimi basmasaydım bir sikim yapamayacaktım.
Down to chaos.
Oğlum çok güzeldi lan bu maç. Çok sevdim onu. Güzel efsanevi kutu açalım. Şuradan bin tane altın. Bir tane mega kutu açacağım. Me mega kutu. sekiz yüz yetmiş. Şimdi tekrardan bir el daha gireceğim. Arkadaşlar beni Brawl Stars videoları sarmıyor. Beni böyle Granny videoları, P U B G videoları daha çok sarıyor. Bayağıdır da Granny videosu atmıyorum bu arada. Trenden bir türlü kaçamadım bak. Hala onu kaçmaya çalışıyorum. Bir türlü kaçamadım o trenden. Şöyle sektirelim. Evet arkadaşlar gol. Orada e, adamların canını bayağı bir götürdüm. E, yardımcı oldum hani onların öldürmelerine. Ananın amı. Ezan okunuyor, tövbe yarabbim ya.
Whoa, time for some wackadoodle.
Yürü yürü yürü. Hayır hayır hayır. Of, of, of. Atla atla artık. Uç lan şunların tepelerine.
Hey, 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 easy fella. Whoa, bye-bye.
Ya imkanı yok, havadayken vurdu ya.
The sky. Whoa, my good fellas.
Oo, son anda tuttum. Ya ananı sikeyim. Kasıyor hocam ananın.
There's some monkey business going on around here.
Mortis sen süs müsün amına koyayım burada? Oynasana.
The funky.
Ananızı avradınızı ikiyim. Ya sikeceğim bir konu değiştir karakteri.
Hello, my good fellas.
Seç lan şu bazı. Bazı ben sizi şimdi sevmedim mi? Şimdi ben sizi sevmedim mi bu bazla? Gelin gelin. Gelin. İnsan insanı böyle sever mi? Buna koyayım, haritaya bak ya. Heh, öldürdü. Helal, tamam gol. Bir tane attık, rahatız, tamam.
Certified lifesaver.
Ananı sikeyim senin, göt dur bir. Anam öl.
Ananı sikeyim, öleceğim. Boğazım kaşınıyor ya. Aha öldürdüm, tamam, güzel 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 güzel. Ananı sikeyim, bok yiyeceğiz. Tamam gidin atın artık golü, orada ciğerimi verdim amına koyayım Gedson Fernandes gibi ya. Oh sonunda. Ben baz almayacağım ya. Bazla oynayamıyorum ben. Hiç güzel bir karakter yok ki. Dynamike gel lan. Dynamike'da e, ben iyi oynuyorum. Size göstereceğim zaten. Ama e, karşı takımda çok iyi adamlar var. Öleceğim. Öleceğim. Hayır lan. Al sana pas. Öleceğim. Ya kasma. Ananın var ya, sen ananı sevmiyorsun oğlum. Ultim ne ara gitti benim? Ya. Atamazsın. Tam dondurduğum gibi atması yok mu hele? Bu beni o kadar gıcık ediyor ki. Değiştir karakteri. Ha Gale. Gale'la ben bir oynuyorum var ya. Süper oynuyorum ben Gale'la. Apuna punamada. Şimdi e, adamları sikmeye geliyorum. Buradaki bir tane göt var. Ananı sikeyim, gelme. Allah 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 Allahu Ekber, la ilahe illallah. Vattı şerike la ilahe illallah huvel hayrul mevbudi.
Bu ne ya? Bu ne Allah'ım, bu ne bu ne? Ramos bir savunma yaptım ya. Amına kodumun. Ya ananı sikeyim Dynamike orospu çocuğu. Ya oradaki yaptığım savunmada hiçbiri saldırmıyor ya. Telefonu tüküre tüküre telefon kalmadı amına koyayım. Telefonu bildiğin yıkadık.
I'm a coming, I'm a coming.
Her yerde su izi var amına. Ya Hank ananı sikeceğim, at artık şu balonunu ya. Adamımı kapatıyor. Ya sonunda amına.
I'm a coming, I'm a coming.
Aman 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 amına. Amına kodumun Edgar'ı öyle artık. Koş koş öldürün onları. Götleri. Götlükleri. Siktir git siktir git. Ananı sikeyim. Sen böyle. Hayır hayır Mortis gelme, ben seni istemiyorum. Ananı sikeyim. At. Dur. Saldır saldır. Ya atanı. Tamam at bana at bana. İttirdim onu. At artık. Helal. Tamam çok güzel. Oradaki salak Mortis bana girdiği için orada ileriye pas attım. İleride adam vardı. Pas attım ya, adam biraz biraz arkadaydı. Adam topu aldı attı zaten. Çok güzel bir goldü. Bunların kadrosu iyi. Bize sadece iki tane Colt ve bir tane Gale var. Adamlarda Surge var baksana. Hayır hayır hayır. hayır. Aa, olmaz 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 olmaz. Ya bu salaklar oynamayı bilmiyor ki lan. Zıpla şunların kafasına. İttir şunları. Biri dondu. Bak şurada bir tane Surge var. Surge'u kim öldürdü lan? Ben bilmiyorum Surge'un öldüğünü. Ananı sikeyim öleceğim dur.
Bu Rico da bezelye mi atıyor? Ne atıyor amına koyayım? İnterneti görüyorsunuz mu? Bak sikerim Türk Telekom ananı sikeceğim, bırakacağım şimdi. Komik mi orospu çocuğu?
Slow and steady wins the race.
Ananı sikeyim, gelme gelme. Siktir git. Bak kasmanı sikerim. Ya bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne amına koyayım? Bu ne ya?
Off I go.
Çekmek istemiyorum şu lanet oyunu ya. Supercell'i sikeyim, oyunu da sikeyim. Bu nasıl oyun? Keşke yapmasaydınız. Veletlerin oyunu zaten. Bir daha da çekmeyeceğim ben Brawl Stars, Brawl Stars istemeyin. İzlenmiyor zaten.
To sleep, perchance to dream.
Ağlama amına kodumun götü, sikeceğim şimdi seni. Ananı siktiğimin. Çık şuradan çık. Al şu topu artık, sikeceğim ananı.
Slow and steady wins the race. You just wouldn't listen.
Ya çok sinir bozuyor ya. Çok sinir ya. Çok sinir ya. Öleceğim şimdi, iyi izleyin. Siktir git öl tamam. Şuraya doğru at. Koleksiyon ananı sikeyim atacağım.
Old Gale lived to tell the
Adamda hiper şarj var. Nasıl dondurabiliyorsunuz? Göt orospu çocukları. Aha öldürdüm seni. Ne oldu lan? Amına kodumun klan çiçisi. Ananı sikeyim gelme. Öleceğim ya. Amına kodum siktir git şuradan. Bak şu çalıda adam var.
Oh, Gale, you silly sausage.
Ananın amı. Ya karşımda otizmi var. Nasıl susturabiliyorum?
It's gonna be so happy. I'm just gonna rest here for a
Takımı sadece ben savunuyorum. Amına kodumu kal oynasana lan, bak beni delirtme.
Slow and steady wins.
Şu orospu çocuğu gibi jale dolu dokun kun.
İnternet sikeyim orospu çocuğu. İnterneti yapın yapın sikeceğim şimdi bak bu telefonu he. Orospu çocuğu. Siktirin şuradan. Sikeceğim bak orospu çocuğu. Bir daha Brawl Stars çekersem Allah benim bin belamı versin. Siktirin gidin, kapatıyorum videoyu.